Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Earthcraft oynayacağız. Earthcraft. Arkadaşlar, reklam girdi. Klas. Hızlı tren. Su kaydırağı. Denk gelmiş arkadaşlar, şans. Ağaca denk geldi. Blockcraft'tan devam ediyorduk aslında. Ama ben <laughs> sildim. O yüzden tanıtayım. Bakın. Bu videoyu aşırı uzun tutmak istemiyorum çünkü diğer video 26 dakika olduğu için 10 dakika gibi yapacağım. Bak. Diğer videoda tanıtmıştım. Şimdi burayı kapatınca bak. İzin şu tablo birazdan gidecek. Bak gitti gitti. Bak. Yani orası son yapıyor. Arkadaşlar. O yüzden oraya bir tablo koymayacağım. Burada zaten bir önceki videoda tekrardan anlatmıştım. Eşyalar var. Olacak daha doğrusu koyacağım. Dekore edeceğim ya. Şöyle de koltuk yapmaya çalıştım. YouTube'dan gördüğüm dekor şekilleriyle çok güzel olmuş. Şunu da kendim tasarladım. Burada da çağır saat yapmaya çalıştım ama müzik kutusu koydum. Buraya gelince burada da basamak olunca şu şey de açılıyor. O yüzden yapmadım. Rhyme koydum ben bir yere. Hayır teşekkürler. Yok bir şey yok. Uçarak gidelim şimdi. Neresiydi başlangıç? Tamam.
Buraya bir gelelim. Gelelim. Şunu şuraya alayım. Bu da facecam'i açmayacağım hiç. Bir dakika. Şimdi onlar nerede bakalım. Odun değildi daha doğrusu. Şuradaydı diye biliyorum ben. Yok, şuradaymış. Ha, şöyleydi. Arkadaşlar yazıyorum, kesiyorum. Doğrusu birazdan keserim ya. Arkadaşlar anlaydı. Hızlı tren. Hoş geldiniz. Bu. Vagonlar sandıkta. Ya öf arkadaşlar. Ben burayı keseyim en iyisi. Arkadaşlar devam ediyorlar. Devam ediyoruz. Daha doğrusu. Vagonlar sandıkta. Yazdım buraya. Full doldurdum. Arkadaşlar bakın şöyle şöyle doldurdum bir de. Bak. Böyle bastım. Kapattım. Bastım. Kapattım. Bastım. Kapattım. Bir türlü ne olduysa oldu ya. Neyse. Şimdi size binerek tanıtayım arkadaşlar.
Burada gidiyoruz ya arkadaşlar. Lav yaptım buraya. Birazdan da sular gelecek diyecektim. Ya Allah'ım ya Rabbim. Gitme gitme gitme. Hayır. Hayır. Şöyle. Ya öf, ben de senin. Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Arkadaşlar bakın. Basmıyorum hiç bakın. Hiç basmıyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın bakın. Ben şu an basmıyorum. Ben şöyle bir tane düzenek yaptım. Ondan sonra arkadaşlar evet, döne döne bir kule yaptım. Dönerek dönerek çıkan bir kule yaptım. Arkadaşlar. Bayağı bir geliştirdim. Siz olmadan. Hızlı tren neredeyse full bitirdim. Burada gidip ya. Arkadaşlar bir dakika. Mümkünse 10 dakikalık yapacağım ben bu videoyu. Şöyle inebiliyor muyuz bakalım. Aa. Gerçek hızlı trenler gibi inemiyoruz. Takla falan attıramıyoruz. Oha. Bu ne lan? Domuz da ölmez. Gel. Gel lan. Lan gel. Ya etrafı mahvettim seni. Bak ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Vagon alayım en iyisi ben. Vagon her yere konmuyor. Ray varsa oluyor. Elmas. Elmas kask. Arkadaşlar. Domuzu öldürdük. Bir şey gelmedi. Bir şey gelmedi. Ya biraz uzaklaş. Arkadaşlar dur, bir yer değiştirdim. Arkadaşlar.
Sinekler de benimle geliyor. Heh. Öf. Ne oldu? Arkadaşlar. Koyun var. Şimdi arkadaşlar daha yeni Enderman vardı ya, o Enderman'ın yanına gidelim biz. Ben buradaki Enderman'ı öldürdüm. Ha, hemen gidiyorum. Arkadaşlar daha yeni gittiğimiz yer şurasıydı bakın. Şöyle. Şu sistemde yaptım. Geldik ya. İndik. İki uzattım. Bir indim. Bir tane daha uzattım. Bir indim. Bir tane daha uzattım. Bir indim, bir tane daha uzattım. İndim, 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 indim. Köşelere bakın. Bir de şuraya bakın. Şuraya da destek olsun. Destek gibi şey yaptım. Şeyler yaptım birazcık daha gerçekçi olsun diye. Tahtadan yaptım ama biraz mantıksız oldu. Arkadaşlar. Demirden daha mantıklı olurdu. Sence? Sizce? Ama burası biraz komik olmuş. Ağacın üstünden çıkıyoruz ya. Biraz güzel olmuş. O açıdan. Arkadaşlar. Bir de yeni bir şey keşfettim. Ruh kumunun üstüne su koyarsanız su yukarı veriyor size. Ama denedim olmadı. O gerçek Minecraft'ta oluyormuş galiba. Nasıl ya? Baloncuk çıkarsa tamam. Yani. Ruh kumu şu muydu? Soul Sand. Nedir? Hoş, evet şu. Gayet. Bakın. Baloncuk çıkmıyor. Ya niye domuzlar böyle? Lan gel. Bundan da düşmedi ya. Bildiğin can. Şaka yapıyorum ben. Bununla alakası yok. Çünkü bu sevilmeyen hayvan.
Burada konser gibi şey yapmıştım. 3 tane bakalım. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar size konser verebildim mi? <laughs> Çok güzeller. Bu neymiş? He, iskeleton sandım ben de. Lan şimdi oyun error verecek. Ne yapıyorum ben? Buna mavi ekran bile gelir ha. Bu kadar hızlı yaptım ki. Error boş ver, mavi ekran bile gelir buna. Şimdi zaten böleceğim. Arkadaşlar bakın. Ben şuradan suya düşmeyi istiyorum aslında. Şuradan. Biraz. O yorumlara yazın. Ne yapayım, buradan geldik düştük diyelim, ne olsun? Aşağıda. Söyleyin. Yani su kaydırağı olsun da oraya tekne koyayım da oradan devam mı edelim, yoksa aşağı su olsun ve bitsin mi? Söyleyin arkadaşlar. Orada vagonu kıran bir şey mi olsun? Yani. Vagonun kırdığı bir malzeme biliyorum. Yani kırsın falan filan derseniz yapabilirim.
Neyse, görüşürüz. Arkadaşlar. Şunu demeyi unutmayayım. Abone olup videoma like atıp kanalıma abone olup bu videoma ve diğer videolarıma yorum yazıp videolarımı paylaşıp paylaşmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da videolarımı ilk yorum ve like'ı
Ne yazıyor orada?
Ben Keş, hadi bana komut ver.
atabilirsiniz
Bırak onu Keş.
arkadaşlar. Öbür videolarım, bu videoyu izledikten sonra öbür videolarıma göz atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Yarın görüşürüz.